Yeni vloguma hoş geldiniz. Alsancak'a gidiyorum. Yağmur ve Dila'yla ders çalışacağız. Ee, ondan sonra Gülce'ye geçeceğim. Üç gün onda kalacağım. Ee, çünkü final haftası bahsetmiştim. Bu final haftası vlogu. Ay bir sürü eşyayla gidiyorum yine, elli tane çanta sırtımda. Ne diyecektim size ya? Bir şey diyecektim. Unuttum. Heh. Saçlarım nasıl olmuş? <laughs> Burada bir tane kadın keman çalıyordu ama bak böyle bir şey yok. Nasılsınız?
Çok güzel değiliz.
Hadi bakalım anlayın şimdi.
Hiç güzel değiliz. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hayır.
<laughs> İğrenç.
Hayır.
Bu kadar iğrenç bir şey olamaz.
Hayır.
Bugün ne yapacağız Dilar'cığım?
Röportaj.
Yani umarım ders çalışacağız gibi görünüyor.
Evet. Ders çalışırken size masayı çekmeyi unuttum. Şimdi bitirdik ders çalışmayı. Biz geldik.
Hello.
Geldim şimdi Gülce'ye. Annesi falan yemek bırakmış. Yemek yiyeceğiz. Baya güzel yemekleri göstereyim.
Evet.
Ama insanların canı çeker.
Biraz evet olmaz. Açık büfe gibi.
Annesi o kadar güzel yemek yapıyor ki ben hayatımda böyle bir şey.
Çünkü Konyalıyız.
Ama senin yemeklerini de çok seviyorum. Ya bir insan ne kadar ders çalışmak istemeyebilirse gerçekten o kadar istemiyoruz şu an. <laughs> Ne yapacağız bilmiyoruz ya. Of vallahi bıktım ya. Neyse biz şimdi ders çalışmaya oturuyoruz. Ders çalışırken çekerim yine. Görüşürüz. Gülce'nin evde giymem için bana verdiği şorta bakar mısınız? <laughs> Oha! Senin oluyor.
Kanka titriyor mu ellerim? <laughs> Baksana.
冒険。愛憎の変。
Y'all been trying to do this shit all morning. Here you go. Here you go. Let me try the other hand.
Şu an çekiyor mu? Sesimiz olacak mı? Çünkü ben ben şu an ben şu an Word'de çünkü Ela Ela E E yazıyorum.
Zaten hızlı çekim şey yapacağım.
Ye underele yay elay elay.
Küçüklere mi yapayım, büyüklere mi?
Ee, boy iyidir.
Hangi boy?
<laughs> Büyük.
Ben küçük içeceğim. Ya da büyük de yapayım ama küçük içeyim.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for
Tamam yeter, kapat.
Yap yapamayacağım.
Yap. Yap. Hadi.
Mm-mm.
Yap.
Çok uykum geldi.
Gel. <laughs> Ben yatamıyorum.
<laughs> Kendine gel.
Salak gel.
Uyuyamam arkadaşlar, asla uyuyamam. Yarın sınavım var ve e, yaklaşık bir saattir falan çalışmaya başladım.
Ders çalışmamız lazım.
Sabaha kadar buradayız. Beklemede kalın.
Türk kahvesi yapıyoruz çünkü ayık kalmamız lazım. Uykumuz geldi şimdiden. Saat kaç Gülce? on iki falan galiba. Çok geç değil aslında ama.
Saat anlık veriyorum.
Ver bakalım.
on ikiye çeyrek var.
Okey. Gece uzun. Çok şey var.
Yarın onda sınavım var. Ve diğer dersler... Of hayır.
Şimdi Türk kahvesi içeceğiz. Ondan sonra derse devam.
Kahvemiz oldu.
Evet. Dur onu çeksin şimdi Gülce bize. Köpüğü nerede bunun? Niye hiç köpük yok? Bana yeterli. Afiyet olsun Gülceciğim.
Thank you.
Yüzünde asla bu gülümseme yoktu az önce.
Böyle miydim?
Evet. Uyuma. Ayıl kahve. <laughs> Kendini tokatlayamazsın ya.
Hmm.
Ay vallahi uykum geldi ya.
Bugünlük çalışmamızın sonuna geldik. Yarın sabah dokuzda mesai başlıyor yine. Gülce sınavı...
Sekiz çeyrek.
Doğru. Gülce sabah kalkıp sınava gidecek. Benim sınavım yok yarın. Ama onunla birlikte kalkıp ders çalışmaya başlayacağım. Sonra kahvaltı <laughs> hazırlarım. Gülce de sınavdan gelince kahvaltı yapar. İyi geceler herkese. Yarın sekiz on beş mesaisinde görüşürüz. Bu elim şey yapamadım. Uyumak istiyorum. Sadece uyumak istiyorum. Günaydın arkadaşlar. Saat on bire geliyor. Gülce aradı, sınavdan çıkmış. Ona uyandım. Yoksa daha uyurdum yani. Şimdi ona kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı yapacağız. Niye böyle duruyor kamera bilmiyorum. Kahvaltıda yiyecek hiçbir şey kalmamış. Şimdi çıkıyorum evden. Ee, aşağıda Gülce'yle buluşup A yüz bire gideceğiz. Kahvaltılık bir şeyler alacağız. Ee, ondan sonra eve gelip kahvaltı hazırlarız. Kötü mü geçmiş herkesin? İyi mi? Yani nasıl yardırıyorlar?
Kötü. Herkesin kötü yorumları. Ortalamam bay bay. Çok yandım ya. Bu ne sıcak.
Evet ya, elli beş derece falan şu an, bayağı sıcak.
Sen uyudun mu şimdiye kadar?
Kanka bir uyudum var ya, of.
Ya o.
A yüz bir keyfi. Kaliteli. Ay çok kötü gözlerim falan şu an.
Ama ben benim de.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Ne bıraktınız?
Kanka unutmuşuz.
Unutmuşuz kanka.
Hoş geldin.
Hırsız girsin diye mi? Hoş buldum. Ne haber?
Acaba çok mu ara? O kadar yakışmadı ki. <laughs> Kocaman oldu gözlük bana.
Never really know just what you
<laughs> Ne sıkıcı.
I can feel the sweat inside my palm. Play with
Abi hava çok sıcak değil mi?
like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Güzel mi? Oha, çok iyi bence.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
Size yine Myvia'yı gösteriyorum. Kustunuz artık muhtemelen ama şu an keyifli duruyor. Çekeyim dedim o yüzden. Böyle.
Gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded?
Eyvah, makineyi kırıyordum.
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid.
Evet arkadaşlar, günü bitiriyoruz. Ee, bayağı ders çalıştık bugün, iyiydik yani. Ne diyorsun?
İyiydik. Saat iki şu an. Yarın üç buçukta sınavımız var.
Evet.
Ee,
Sabah biraz erken uyanıp son bir ders tekrar kahvaltı yapıp sınava gideceğiz.
yes. on gibi uyanırız. Güzel bir son tekrar sınavdan önce. Sonra üç buçukta finalimize gideriz.
İyi geceler.
Good night.
Bye.
Saçlarımın haline bak. Günaydın arkadaşlar. Biz on birde falan <laughs> uyandık. Benim mesai başladı. Sonra ders çalıştık, hemen bir kahve içip böyle. Ondan sonra kahvaltı yaptık işte. Yine ders çalıştık falan. Ay çok salladım, sorry. Ee, saat kaç Gülce? üçe geliyor. Sınavımız üç buçukta. Şimdi giyindim. Giyindik. Ee, bir kahve daha içtik sınava gitmeden. Hala uykuluyuz çünkü. Bakalım, çalıştık. Sınavında neler gelecek başıma hiçbir fikrim yok. Öyle. Sınavdan sonra eve gelip yarınki sınava çalışacağız tekrar. Çok kötü yani. Türk kahvesini fondiplemek zorundayım maalesef.
Then will you get bored?
Hmm. Ben diye çöpün üzerine düşüyordum. Kombin check. Gülce'nin kıyafetlerini giydim. <laughs> Hazır mıyız? Ay. <laughs> Bu kadar yakın çıkmanı beklemiyordum. Hazır mıyız sınava?
Yes!
Hadi bakalım. Genel hani sen alacağımızı bildiğimiz sınava gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Oh. Aa, yakınlaştıramıyorum.
Sitting lonely in my room again.
Burası bizim labımız. <laughs> Sın- Sınavdan çıktık. Şimdi size burayı azıcık göstereyim. Sonra eve geçeceğiz. Furkan çalışıyor şu an burada. Bizim işlerimiz bitti labdaki. Böyle sınıflar aslında şu anda şeye dair pek bir şey yok. Yani laboratuvar olduğuna dair pek bir şey mevcut değil. Ee, çünkü temizledik. Ama şöyle şurayı gösterebilirim size.
The words to say, but nothing comes out.
Nasıl geçti Gülce sınavın?
Güzeldi, ne diyor?
Kalmayacağız. O anlaşıldı.
Evet.
Bir elli altmışımız var. Yeter.
I am looking for the better days. Seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I?
Gülce'nin kahve.
Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody.
Arkadaşlar officially son gecem. Yani son kez kalıyorum Gülce'de. Gülce iki ay sonra taşınacak ve ben İzmir'de olamayacağım. <laughs> Bir yandan <laughs> Yağmur ders notu atıyor. Öyle maalesef tatlar birazcık kaçık. Özleyeceğim. Bunu da çektiğime mutluyum. Çünkü ya bütün dört yılımız bu şekilde geçti. O yüzden böyle küçük bir anı kalmış oldu.
Ağlayacağım.
Ağlama.
Arkadaşım oha kabım ne kadar da güzel olmuş.
<laughs>
Sadece o parlıyor.
Her şey ikonik. Gülce gerçekten aşırı ikonik bir karakter. Yani bilmiyorum tek videoyla bunu size gösterebildim mi ama Gülce'yi realde tanımanız lazım. İnanılmaz. Neyse biraz daha ders çalışıp yatacağız. Bu gecelik bu kadar olsun. Kapatayım artık. Yarın son finalime gireceğim. Okulda yine konuşuruz. Videoyu da öyle bitiririm zaten. <laughs> Geçecek şimdi, bilmiyorum, bekle bakalım.
Oldu mu lan? Oha geçti. Şaka.
Dur belki gelir.
Nereden biliyorsun bunu?
But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, oh.
Çıkıyoruz evden artık. Hadi bakalım. <laughs> Kanka aynadan şey çekiyorum.
Aa,
<laughs> Şimdi Gülce sınava girecek. Ben de orada Gizem'le Çia'da oturup e, sınava çalışacağım. Benim sınavım on bir buçukta, Gülce'ninki dokuz buçukta. Bakalım.
Bir objeye
Nefret. Sınavdan çıktık, birazcık kötü geçti. <laughs> Tadım kaçık. Mezun oldum şu an, onu bir söyleyeyim dedim size. <laughs> Şöyle amfi boş yakalamışken çekeyim dedim. Ee, burası hukukların amfisi genelde. Ee, psikoloji amfisini de göstereyim ya eğer boşsa. Birazdan bekleyin şimdi, size oraya çıkarayım iki dakika. Ha, mesela şurayı gösterebilirim. Burası bizim psikoloji amfisi değil, burası da.
There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a
Size şu bizim evin arkasını, aman evin diyorum, bizim okulun işte Mavi'nin arkasında göstereyim şöyle. Şuraya Calvin Social Club açıldı. Görebilirsiniz. Öyle güzel bir okul çevresi olma yolunda. Mouse'umu Gülce'de unutmuşum. O yüzden e, oturanları bıraktım. Şimdi mouse almaya geldim.
Yaparız, konuşuruz tekrar falan dedik.
Ben şeyi söylemiştim bu işte villa. Ay arkadaşlar üç gün sonra eve geldim ve sanırım havuz açılmış. İnanılmaz keyiflendim. Gitmeden bir yanayım güzelce. Bir tadını çıkarayım. Bu vlogu artık burada kapatayım. <laughs> Görüşürüz.